Size iyi bir haberim var. O hamile.
Neval, ne oldu? Sen bugün bu iyi haberi duyunca sevinmedin mi?
Bu evlilikten memnun değilken bu habere nasıl mutlu olabilirim?
Neden tüm bunlar benim başıma geliyor?
Yüce Allah sevdiği kulları sınarmış. Lütfen böyle düşünme, olur mu?
Anne lütfen. Neden hep Süheyb'i destekliyorsun anlamıyorum. Sonuçta kalbinde o kızın olduğunu biliyorsun. Bazen kendimi hiç kimse gibi hissediyorum. O ucuz kıza daha çok değer veriyor.
Ujala'ya iyi bakın. Şu an travma geçiriyor olmalı. O sizin sayenizde çabuk toparlanacaktır.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.